Şekil eklemek için ekle sekmesi, şekiller seçeneği tıklanır ve bir şekil seçilir. Sonra fare sürüklenerek şekle istenilen boyut verilir. Şekil eklendiğinde çizim araçları üst sekmesi altında biçim sekmesi belirir. Biçim sekmesini kullanarak şekil üzerinde ayarlamalar yapabiliriz. Örneğin şekli değiştirmek istiyorsak şekle bir kez tıkladıktan sonra şekli düzenleyi seçip istediğimiz yeni şekli oluşturabiliriz. Aynı şeklin ard arda eklenmesi gerekiyorsa çizim modunu kilitleyi kullanarak yapabiliriz. Bunun için ekle sekmesi şekiller alt sekmesine girip şekil üzerine sağ tuş çizim modunu kilitle tıklanmalıdır. Böylece sadece seçilen şekilden defalarca eklenebilir. Excel'de metin kutusu dosyanızın istediğiniz yerine metin eklemenizi sağlar. Ekle sekmesinin metin grubunda metin kutusu tıklanır. Çalışma sayfasında fareyi tıklayıp sürükleyerek istenilen boyutta bir metin kutusu çizilir. Metin kutusu eklendiğinde şekil eklediğimizde karşımıza çıkan çizim araçları menüsü aktif olur. Buradan kutunuzla alakalı biçimlendirme işlemlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Metin kutusundaki metni biçimlendirmek için giriş sekmesinin yazı tipi grubunda biçimlendirme seçenekleri kullanılabilir. Metin kutuları silinmek istendiğinde ise metin kutusunun kenarlığı tıklanır ve delete tuşuna basılır. Bazı durumlarda resim, şekil ya da simgelerin birlikte bir bütün olarak kullanılması gerekebilir. Örneğin bir şekil ve metin kutusu ekleyelim. İki ayrı nesnenin boyutlarını ve biçimlendirmelerini ayarlayalım. Daha sonra altına bir şekil daha ekleyerek basit bir logo oluşturalım. Kontrol tuşuna basılı tutularak 3 nesneyi seçip sağ tuş gruplandır diyerek işlemi tamamlayalım. Böylece nesneler gruplanarak beraber hareket ettirilebilir hale gelmiş oldu. Bu şekildeki çalışmalarınızı Excel sayfanızda çok rahat kullanabilirsiniz. WordArt, metnin özel efektlerle dikkat çekmesini sağlamanın hızlı bir yoludur. Ekle sekmesi WordArt seçeneğinden istenilen stil seçilir. WordArt galerisinde A harfi yazdığınız metnin tümüne uygulanan farklı tasarımları temsil eder.
Metninizi buraya girin. Yer tutucu metninde metin vurgulanmış olarak görünür. Buraya kendi metnimizi yazarak yer tutucu metin değiştirilir. WordArt eklendiğinde de çizim araçları menüsü karşımıza çıkar. Buradan WordArt'a ait biçimlendirme işlemleri yapılır. Excel'e diğer programlardaki içeriklerden eklemek için nesne özelliği kullanılır. Ekle sekmesi metin grubundaki nesne öğesine tıklanır. Nesne iletişim kutusundan eklenmek istenen nesne seçilir ve ekle tıklanarak işlem tamamlanır. Örneğin buraya bir Paint sayfasını nesne olarak ekleyelim. Bitmap Image seçeneğini tıklayıp ekle dediğimizde karşımıza Paint sayfası açılır. Buradan basit bir şekil ekleyelim. Programı kapattığımızda oluşturduğumuz şeklin Excel sayfasına direkt eklenmiş olduğunu görmüş oluyoruz.